Merhaba arkadaşlar. Bugün size olivlerden bahs- pardon, oillerden bahsedeceğim. Bu kılıflar genelde G M beş Plus gibi arkası tırtıklı ve beyaz olan cihazları boyar. Çünkü bunlar sprey boyadır arkadaşlar. Boya kılıflardır doğrusu. Özellikle bordosu çok ciddi boyar beyazı ve e, boyadığında arkadaşlar mavisi de boyar. Çıkmıyor arkadaşlar. O özellikle o tırtıklı olduğu için çıkması çok zor. altı Plus'ta da boyadığını gördüm bizzat. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Aseton var arkadaşlar. Oje çıkarıcı. Oje çıkarıcının koyu renkli oje çıkarıcı diye bir şey var. Onu alacaksınız. Onunla e, güçlü bir şekilde sileceksiniz. Arkası tırtıklı ise de özellikle arkası tırtıklıları diş fırçasıyla e, ıslatarak arkadaşlar aseton, asetonla ıslataraktan fırçalayın. Yani bu şekilde minimuma indirirsiniz veya tamamen çıkartabilirsiniz. Boya olur olmaz fark ettiğiniz anda hemen silin ki o oraya iyice işlemesin. Ve neden olur? Terlemeyle olur, ıslanmayla olur. Arkadaşlar birçok sebebi var ama yüzde doksan sebebi bu kılıfın ıslanması ve terleme yoluyla kılıfı boyaması meydana gelir. Birkaç daha örnek göstereceğim. Bu tarz taşlı kılıflarda veya şuralarda taşlılar olur. Bunların çıkmaması için şeffaf oje sürün arkadaşlar. Şeffaf oje sürerseniz taşları kesinlikle düşmez. Yani bu şekilde de aynı. Şeffaf oje sürdüğünüzde bu taşlar kesinlikle düşmeyecektir. Lazer silikonlarda bu şekilde püskürtmelilerde arkadaşlar zamanla kenarları soyulur. Boya kılıflar da zamanla soyulur arkadaşlar. Ama her şey deforme olur zamanla. Bu bir gerçektir. Hiçbir şey olmuyorsa, çok iyiyse kılıf, o bile e, silikonsa ana maddesi zamanla esner arkadaşlar. Telefonun içine bol gelmeye başlar. Bu kılıflar vernikli kılıflar. Bu kılıflarda boya atma, renk atma gibi şeyler olmaz arkadaşlar. Bunda anca darbede sürtünme, yüzülme ile olan hasarlar meydana gelir ya da gözükür arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim, güzel kılıflar. Bunlar Autofox'un ürünleridir. Genelde Autofox markası da vardır genelde üzerinde. E, lastik diye hitap ederiz arkadaşlar. Bunlar ham maddesi bu renk olarak üretildiği için bu soyulsa da yine pembe olur. Yüzülse de yine pembe olur. Rengi çok zor çıkması, yani deforme olmaz kolay kolay. Özellikle siyahını çok tercih edin. Kirlenme de gözükmediği için tavsiye ederim. Bunlar, bu çıkıntılar köşe güçlendirilmiş çıkıntılar. Biraz da sert malzeme olsun arkadaşlar dokunduğunuzda telefonunuzu daha iyi korur. Çok ısınan cihazlar için de arkasının hava alması için bu şekilde delikli ürünler, tırtıklı ürünler tavsiye ederim. Açık ya havalar e, ısınmayı daha hafifletir. Bu şekilde püskürtmeli baskılarda kolay kolay soyulmaz. Uzun süre kullanırsınız arkadaşlar.
Yine Autofox'un farklı bir ürünü. Yine markasını burada belirtmiş. Şu şekilde standlı. Film video izlerken çok işinize yarar. Şurası da mıknatıs bölümü. Arkasında metali yapış, e, hazırlamışlar arkadaşlar. E, Autofox bana göre Spigen'den sonra gelen bir ürün. Ürünleri Autofox yazıyorsa kesinlikle kalitelidir arkadaşlar. Bunu tavsiye ederim. Onun harici yine bir ürünü var. Bu da sert bir lastik arkadaşlar. İçi de kauçuk. Kılıfta da sert kapağı önermiyorum. Sert kapak telefonunuzu çizer. Silikonlarda da eğer telefonu sıfır aldıysanız kaplatma yapmanızı öneririm. Bir kereye mahsus arkasını kaplatın. Kılıfı öyle kullanın. Çünkü cebinizde olacak tozlar, kullandığınız iş yerinizdeki tozlar ister istemez kılıfın içine girer ve telefonunuzun arkasını küçük küçük çizer ve oraya işler. Ve onun da geri dönüşümü yok maalesef, onları çıkarma silme gibi bir durumunuz olmuyor. İyi günler dilerim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur videoyu.